Bu videoda ventriküler hipertrofilerin ikinci kısmını anlatacağım. Sağ ventrikül en iyi V bir görürken sol ventrikül en iyi V altı görmektedir. Ve R dalgaları gördüğü ventrikülün gücünü, S dalgaları ise karşı ventrikülün gücünü gösterir. R ve S dalgaları ne kadar voltaj olarak, amplitüd olarak fazlaysa o ventrikülün gücü, elektrik üretimi ve kas kitlesi o kadar fazladır. V bir burada görüldüğü gibi sağ ventrikülü daha iyi görmekte. V altı ise sol ventrikülü, arkadaki sol ventrikülü daha iyi görmektedir. Elektrotlar prekordiyal derivasyonlarda V birden V altıya kadar pozitif olarak bağlanır. Yani V birden V altıya kadar pozitif elektrotlar bağlıdır. Ve E K G mantığına göre ise herhangi bir aksiyon potansiyeli pozitif elektrottan uzaklaşıyorsa negatif voltaj, pozitif elektroda doğru yaklaşıyorsa pozitif voltaj görmekteyiz. Sağ ventrikülün güçlerini biraz evvel söylediğimiz gibi V birde R dalgası, V altıda ise S dalgası göstermektedir. Yani voltajlar ne kadar fazla ise sağ ventrikülün gücü, kas kitlesi o kadar fazladır. Benzer şekilde sol ventrikülün gücünü ise V altıdaki R dalgası, V birdeki S dalgası göstermektedir. Burada normal pediyatrik E K G değerlerini görmekteyiz. Sol sütunda yaş grupları bir günden on beş yaşa kadar görülmekte. Üstte ise kalp hızından başlayarak Q R S aksı ve diğer normal değerlerin, e, neler olduğu görülmektedir. Ve buradaki rakamlara göre hangi yaş grubunda hangi voltaj veya değer normalin alt veya üstünde veya dışında olduğu görülmektedir. Sağ ventrikül hipertrofisini değerlendirmek için aksa bakarız. Eğer burada görüldüğü gibi sağ aks deviyasyonu varsa, ki burada var, D birde negatif voltaj hakim, V altıda ise voltaj bileşkesi sıfıra yakın, yani yüz seksen derece bir aks var. Bu da sağ aks deviyasyonu anlamına gelir. Bununla birlikte V birde yüksek R, V altıda derin S, V birde R bölü S oranında yine sağ ventrikül hipertrofi kriteridir. Buna ek olarak V birde yüksek R artı T negatifliği varsa bu da aşırı bir sağ ventrikül hipertrofisi belirtisidir ki buna bir strain paterni demekteyiz. Bazı E K G'lerde sağ aks ve sağ ventrikül hipertrofisi belirtilerine ilave olarak V birde R S R üssü veya çentikli R görülebilir. Biz buna inkomplet sağ dal bloğu diyoruz ve A S D'li hastalarda görülen dilatasyonlu sağ ventrikül hipertrofisinin bulgularından birisidir.
Bu E K G'de D birde negatif voltaj hakim, A V F'de pozitif, yani sağ aks deviyasyonu var. V birde yüksek R, R bölü S oranı R lehine ve V altıda derin S dalgaları hakim. Ayrıca V birde R S R üssü veya çentikli R görülmekte. Bu da biraz evvel bahsettiğimiz gibi inkomplet sağ dal bloğudur ve dilatasyonu sağ ventrikül hipertrofisini gösterir. A S D'nin bulgularından birisidir. Bu hastamızda ise yine sağ aks deviyasyonu mevcut. Ayrıca V birde yüksek R, V altıda derin S ve sistolik tipte bir sağ ventrikül hipertrofisi görülmektedir. dokuz yaşındaki bu hastamızda yine D birde Q R S voltaj bileşkesi negatif, yani sağ aks deviyasyonu var. V birde yüksek R, V altıda derin S var. Ayrıca yarım amplitüde çekildiği için buradaki voltajları iki ile çarpmak zorundayız. Bunda da yine bir sistolik tipte sağ ventrikül hipertrofisi mevcut. Yani hastada e, pulmoner stenoz veya pulmoner hipertansiyon gibi sağ ventrikül önündeki direncin artmış olduğunu görebiliriz. Bu hastamızda biraz evvelkinin tersine A V F'de negatif bileşke voltaj, D birde pozitif voltaj var. Yani eksi otuz derece civarında bir sol aks deviyasyonu görülüyor. Ayrıca V birde yüksek R, V altıda derin S ve V birde yine R S R üssü paterni var. Bu da bir A S D belirtisi, fakat sol aks olduğu için bu hastalarda biz endokardiyal defekti veya primer A S D'den şüphelenmekteyiz. Bu hastamızda D birde ve A V F'de bileşke voltaj sıfıra yakın, yani aksı hesaplamak çok mümkün değil. İndetermine aks diyoruz biz buna. Aynı zamanda V birde yüksek R, V altıda derin S yaşa göre fazla, artı V birde R S oranı R lehine ve yine V birde çentikli R veya R S R üssü paterni görülüyor. Yani dilatasyonlu bir sağ ventrikül hipertrofisi, A S D şüpheli bir hasta. Bu E K G'de dokuz yaşındaki bir hastamızda yine sağ aks deviyasyonu var. V birde yüksek R, V altıda derin S, V birde R bölü S oranı belirgin artmış ve sistolik tipte bir sağ ventrikül hipertrofisi E K G'si görülmektedir. Burada da yine on iki yaşındaki kız hastamızda sağ aks deviyasyonu belirtisi görülmekte. Ayrıca V birde yüksek R, V altıda oldukça derin bir S, ayrıca V birde T dalgaları negatif, yani sistolik tipte bir sağ ventrikül hipertrofisi, hatta iskemi gösteren bir strain paterni mevcuttur.
Bu hastamızda sağ aks deviyasyonu var. Aks yaklaşık olarak artı yüz seksen derece. V birde yüksek R, V altıda oldukça derin S, V birde R bölü S oranı R ile yine çok artmış. Artı V birde T negatifliği var. Yine bu hastada da sistolik tipte bir sağ ventrikül hipertrofisi, yani ağır hipertrofi strain paterni görülmektedir. Sol ventrikül hipertrofisinde de sağ ventrikülün aksine sol aks deviyasyonu görülmektedir. Burada örneğin D birde pozitif, A V F'de negatif, yani eksi otuz derece civarında bir aks deviyasyonu var. V birde derin S, V altıda yüksek R. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken yarım amplitüde çekilmiş bu voltajları iki ile çarpmamız gerekmektedir. Ayrıca sol ventrikül hipertrofisinin başka bir kriter daha mevcuttur. O da V birdeki R ile V altıdaki S'in toplamının yaşa göre normalin üzerinde olmasıdır. Bu da bir kriterdir. Burada da yine belirgin olarak yüksek R V altıda ayrıca T negatifliği görülmekte ve ağır bir sol ventrikül hipertrofisi, yani strain paterni görülmektedir. Bazı hastalarımızda V bir ve V altıya baktığımızda hipertrofi kriterlerinin tam oturmadığını ya da belirgin olmadığını görebiliriz. Böyle hastalarda V üç ve V dörde baktığımızda R artı S toplamının yaşa göre elli veya altmış milimetreye geçmesi halinde bu hastalarda bir ventrikül hipertrofiden bahsedebiliriz. Ayrıca bu hastamızı V altıda R'ların daha belirgin, S'lerin burada daha belirgin olması nedeniyle sol ventrikül daha hakim olmak üzere bir ventrikül hipertrofi var diyebiliriz. Yine bu hastamızda V birde yüksek R, V altıda derin S ama V altıda R dalgaları halen mevcut ve V üç ve V dörde baktığımızda R artı S toplamının elli milimetreye geçtiği, hastada sağ ventrikül hakim bir ventrikül hipertrofi olduğu, ayrıca sağ atrial dilatasyonunda olduğu görülmektedir. Bu hastamızda da yine V bir ve V altıya baktığımızda R ve S dalgalarının bir hakimiyet göstermediği, birbirine hemen hemen eşit olduğu, bununla birlikte yarım voltaj çekildiği için bunların iki ile çarpılması gerektiği ve V üç veya V dörde baktığımızda ise R artı S toplamının elli milimetrenin üzerinde olduğu, bir ventrikül hipertrofi belirtisinin olduğunu görmekteyiz.
Bu hastamızda D bir Q R S voltajı negatif, A V F'de Q R S hemen hemen sıfıra yakın. Sağ aks deviyasyonu var, artı yüz seksen derece. V birde yüksek R, V altıda derin S, V birde R bölü S oranı oldukça artmış. Sistolik tipte bir sağ ventrikül hipertrofisi E K G'si görülmektedir. Bu hastamızda da V birde derin S, V altıda yüksek R. Ayrıca yarım voltaj çekildiği için bunları iki ile çarpmak zorundayız. Ve dikkat edersek eğer V dörtten V altıya kadar T negatiflikleri görüldüğü için bu hastada da ağır bir sol ventrikül hipertrofisi yani strain paterni görülebilir. on dört yaşındaki bu hastamızda V birde R mevcut, S daha belirgin, V altıda R dalgaları oldukça yüksek, belirgin Q dalgası var. Yani her iki ventrikülde güçlerini tam kaybetmemiş ve V dörde baktığımızda R artı S toplamının elli milimetreyi geçmesi nedeniyle sol ventrikül hipertrofisi hakim olmak üzere bir ventrikül hipertrofi var demek mümkündür. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.
Yaklaşık iki yüz kişilik bir kadroyla emek verdiğimiz kitabımız Çocuklarda Bulgudan Tanıya Algoritmalar kitabı basıldı. Türkiye'de şimdiye kadar yayınlanan en güncel, en kapsamlı ve en pratik çocuk algoritma kitabı. kırk bir üniversite ve araştırma hastanesi, yetmiş departman, yüz on dört yazarın katkılarıyla yüz kırk altı adet en sık çocukluk çağı problemlerinin algoritmik çözümü. Aile hekimleri, çocuk asistanları, çocuk uzmanları, çocuk yan dal asistanları ve uzmanlarının el altında bulundurması gereken kitaplardan biri. İçerik, yazarlar ve konu başlıkları ile bazı bölümlerin tam metin olarak ulaşabilmek için web sayfamızı ziyaret edebilirsiniz.